Senden vazgeçiyorum. Defalarca denedim. İhtiyaç duyduğunda sana ulaşmayı denedim. Bana ben olduğum için kızdığım her şeyimi bize uyumlamayı denedim. Sana sende olduğu için kızdığım her şeyimi anlamayı ve orsak bir yol bulmayı denedim. Beklediğinde başucunda kaldım. İstediğinde yalnız bıraktım. Yollar aradım. Senin için, benim için, ilişki için. Susarak, konuşarak, tartışarak, giderek, kalarak denedim. Tamir ettiğim tekrar kırıldı. Hayal kırıklığım anlaşılmadı. Başka zamanlarda aynı yerlerden canım acıdı. Belki gitmemi göze aldın, belki gideceğime inanmadın, belki de içsel işe gideyim istedin. Neyi istediğimi duymadın, kendine bakmaktan beni görmedin. Neye üzüldüğümü dinlemedin. Benimle birlikte kutlanacak iyi bir günün veya dertleşecek kötü bir günün hayalini artık kurmadığını anladım. Senden vazgeçiyorum. Benim de bitebilen bir gücüm var. İnsan. İnsan kendisinden beklenen bir adım kalmadığında ve vazgeçtiğinden hiçbir beklentisi olmadığında vazgeçer. Bazen gürültülü bir hesaplaşmayla, bazen sessiz bir yasla vazgeçer. Çoğunlukla terk ettiğinde ya da terk edildiğinde değil, içinde ona ait son umut bittiğinde vazgeçer. Ben de senden vazgeçiyorum. Senin yanında ben kendim değilim. Seni mutlu etmek için kendimi üzmekten yoruldum. Zamanı geldiyse artık ben alamadığım her duygumu sorumluluğuna alıyorum. Seninle geçirdiğimiz güzel anıların artık seninle yenilenemeyeceğini biliyorum. Bugün artık elimden gelen her şeyi yaptım diyebiliyorum. Üzgünüm ama elbette toparlanırım. Ben artık kendimden vazgeçmemek için senden vazgeçiyorum.